Saadet Partisi Odunpazarı İlçe Başkanı Osman Çalışkan, partisinin haftalık basın toplantısında yaptığı açıklamada özellikle Gündoğdu ve küçük sanayi başta olmak üzere Odunpazarı'nda yaşanan ulaşım sorunlarına dikkat çekti.
Saadet Partisi Odunpazarı İlçe Başkanı Osman Çalışkan, Gündoğdu Mahallesi başta olmak üzere çevre yoluna bağlı mahallelerde engelli üst geçitlerinin engellilere uygun olmamasının ve küçük sanayi içindeki bozuk yolların vatandaşları ulaşım sorunlarıyla karşı karşıya bıraktığını söyledi. Partisinin haftalık basın açıklamasında konuşan Çalışkan, vatandaşların güvenli ulaşım konusunda yaşadığı sıkıntıların görmezden geldiğini ifade etti. Çalışkan, Odunpazarı'nda uzun süredir çözüm bekleyen iki önemli soruna dikkat çekti.
Bunlardan ilki Gündoğdu Mahallesi'nde olduğu gibi çevre yoluna bağlı diğer mahalleleri de etkileyen engelli üst geçidin engellilere uygun olmaması. Diğeri ise küçük sanayinin içindeki bozuk yollar. Çevre yolumuzda yer alan ve belirli mahalleleri kapsayan üst geçitlerimiz engelli vatandaşlarımızın güvenli geçişi amacıyla mevcut haliyle amacına hizmet etmemektedir. Rampaların yetersizliği, asansör bulunmaması, engelli bireylerimiz, yaşlılarımız ve çocuklu ailelerimiz için bu üst geçidi fiilen işlevsiz hale getirmiştir. Bu üst geçitlerin engelliler tarafından kullanılamıyor olması kabul edilemez bir durumdur. Öte yandan küçük sanayi içindeki yollar her gün binlerce vatandaşımızın ve sanayi esnafımızın kullandığı önemli bir güzergah olmasına rağmen uzun süredir ihmal edilmektedir. Yolun fiziki şartlarının yetersizliği, düzensiz trafik akışı, aydınlatma ve güvenlik eksiklikleri hem maddi kayıplara hem de ciddi can güvenliği risklerine yol açabilir. Sanayi esnafımız üretim yapmaya çalışırken ulaşım sorunlarıyla mücadele etmek zorunda bırakılmaktadır.